Evet, canlı sohbet abi. Gel abi. Tamamdır. Geçeceğiz. Tamamdır. Oh yeah birader. Hoş geldin hemşerim. <laughs> Gecenin bu vaktinde kim geldiyse hoş geldin hemşerim. Hoş geldin. Saatlerimiz 3.30 gösteriyor. Nasılsın hemşerim? Şöyle çıtırından bir gece maçları yapalım bari. Aşağı geldim, biraz daha rahatım. Yani yarım saatte olsa bir yayın yaparız diye düşünüyorum. Belki biraz sustun ama sözlerini yaptım değil. Bak bu yangından geriye eser yok. Evet, rakibi biraz fazla beklettim.
Allah. Pardon. Bak bu yangından. Allah. Geriye eser yok. Gönlüm usandı, sana zar zor dayandı. Tabii ben de üzüldüm ama yandıysa yandı. Sohbette sıkıntı yok değil mi bu arada? Değil mi? Sohbette sıkıntı yok değil mi ya? Olmaması gerekiyor. Yani yoktu benim gördüğüm kadarıyla. Reisler, sohbette sıkıntı yok değil mi ya? Şu an yayında olan kişi yazarsan sevinirim. Belki de yazıyorsun ama hani bu yazdığında görünüyorsa sıkıntı yoktur yani bende. Ona bir ayrıyeten bakabilirim abi. Onu bir kontrol edebiliriz. Heh. Görüntü yok mu? Bir dakika, görüntü yok derken. Ha, Mesut abi hoş geldin bu arada. Görüntü bir dakika. Ha, bir dakika, şu an var mı? Bir dakika. Görüntü yok dediğin. Bir dakika, görüntü yok dediğin şey mi abi, anlamadım. Hangi görüntüden bahsettin? Ekran görüntüsü mü şey mi? Benim kendi görüntüm mü? Şöyle yüz kamerasını açtım. Hangi görüntüden bahsettin abi? Anlamadım ben. Benden kaynaklı öz. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ben de diyorum görüntü nasıl yok? <laughs> Baga girdi sandım ben. Ne diyecektim ben? Ha, bir şey demeyecektim. Ha tamam, sohbette de sıkıntı yokmuş. Hiçbir şeyde sıkıntı yok. Görüntüm de var, ses de var, o zaman sıkıntı yok. Bir dakika İsmet. Tamam abi. Hmm, bir dakika ya. Bu maç konsantrem gitti. Bir dakika, 2,5 dakikam varmış. Şunu şöyle gelelim abi. Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz hemşerim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Diyorum da gitmişler zaten. Şimdi şunu şuradan vezirin önünü bir kapatalım. Kapattım.
Şunu da şuradan gelelim. Bir piyon akını yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bir piyon akını yapacağız. Evet. Kaleyi getirdik abi. Ha, veziri kaçırmam gerekiyor. Yani evet. Veziri kaçıracağız da. Biraz hata yaptım aslında orada. Tamam. Şuraya geleyim abi. Yapacak bir şey yok. Bunu buraya geldim. Yani piyonla yedim. Yiyemez zaten de. Aynen onun arkasına kaleyi koyarız. Arkasına kaleyi koyarız. Veziri de sağdan devam ettiririz falan. Tamam abi. Gelirse de gelsin. Önemli değil. Şah çekiyor. İki kale bir şeyiz. Tamam abi. Önemli değil. Değişebiliriz yani. Aşağıdaki piyonu alacak. Sıkıntı yok. Diğer piyonu şöyle korumaya almak istiyorum. O da aldı. Tamamdır. Şimdi. Aa 30 ya üf, maç gitti ya. 30 saniye var. Olaya bak ya, maç gitti. Evet. Biraz bu hiç boşa beynimi yormak istemiyorum. Maç gitti zaten. 30 saniye var altı üstü. Şuradan oraya almaya çalışayım. Ne yapayım? 30 saniyem kaldı. Koruyor tabii ki. Şöyle geliyorum. İkisinden birini almaya çalışıyor. Şahı çektim. Biraz afalladı. Piyonu aldım. O da benim piyonu alacak. Önce soldakini tabii mantıklı olarak.
Şununla aşağı geldim abi. Diğeri ne olacak? Ne yapıyor bilmiyorum. Umurumda da değil. Aa, piyonu alır mıydım? Alırdım la. Alırmışım ben bu piyonu. Neyse abi bir dakika. Selam canlar. Aşkın birinci. Aleykümselam can. Hoş geldin. Aleykümselam. Ha, şahmat. Evet, bu mükemmel maç hakkında ne düşünüyorsun aşkım? <laughs> Ne düşünüyorsun bu mükemmel maç hakkında? Yani yok yani efsaneydi değil mi? Efsaneydi. Bence de. Bence de efsaneydi. Yok böyle bir maç. Yeni rakip diyelim abi. Şimdi, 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 şimdi. Draw chess. Aslında arkada bir müzik iyi gider ha. Ulan arkaya müzik şey yapayım. Bir müzik var, devamlı çalsam mı acaba? Ya da televizyondan mı çaldırsam acaba hoca şu müziği? Bak arkada müzik çok iyi gider ha satranç yayınlarında. Birazdan ayarlayayım onu. Şimdi bu atı buraya getireceğiz abi. Sana yaklaşan adımlar.
Unutsam bile hatırlar senin beni. Derinlerine yazılmışım bir dövme gibi. Sanıyorsun gittiğinde her şey oldu çok iyi. Günün sonunda ben Mona Lisa, sen Da Vinci. Biliyorum. Senin gibi biri yoktu hiç. Ne lazım değil, yerine koyamam, kalbim razı değil. Cama çarpar damlalar, gölgelerinde yazdım satırlar. Ben unutsam bile seni hatırlar, hatırlar. Hala çok yarımlar, kopar gider bu kayışlar, sona yaklaşan ağır adımlar. Yolu bilmeden yine seni bulurlar, bulurlar. Den, den. Allah, rahat bir maç. 900 eloymuş. Ben de 900 eloların bir üstüne çıksam iyi olacak ya. Bunun için de dikkatli olmam lazım. Maç kaybetmemem lazım. Sona yaklaşan ağır ağır adımlar. Yolu bilmeden yine seni bulurlar. Dın dın. Virajlı bu yol, elim titrer olsun. Kendimi yazdım, nedeni yok olsun. Sadece sayfalarda bulunsun. Virajlı bu yol nereden durulsun. Ben alıştım, isterse savur. Aç ruhum nasıl sende doysun. Ah, cama çarpar damlalar. Gölgelerinde yazdım satır. <laughs> Bir dakika, o iki kişi full şey sadece izliyor değil mi? <laughs> Şu sadece izliyor. Şu anki iki kişi sanırım sadece izliyorlar. Hiçbir şey yazmadan. Beşiktaş videosundan gel. <laughs> Özge, bir dakika. Beşiktaş videosundan geliyorum diyorsun da sen önceden de vardın ki. Videosundan geliyorum dediğin az önce Beşiktaş videosuna rastladın. Kaydırmaya devam edince yok, Beşiktaş videosunu gördün. Canlıda olduğumu görünce girdin. Öyle mi oldu?
Sanırım onu kastettin. Beşiktaş videosuna denk geldin. Sonra canlı yayında olduğumu görünce geldin. Sanırım onu kastettin. Sen çıktın karşıma. <laughs> Aynen. Ha, aynen tam tahmin ettiğim gibi. Lo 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 lo. O Beşiktaş. Lo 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 Beşiktaş. Hoş geldin hemşerim. Uzun zamandır açmıyorsun canlı. Evet, uzun zamandır açmıyordum. Bir iki gündür yine açtım. Ama açmadım uzun zamandır ama açsam iyiydi. <laughs> Açtık gari işte. Şimdi agacım. Unutsam bile hatırlar senin beni. Derinlerine yazılmışım bir dövme gibi sanıyorsun. Nasıl gidiyor abi hayat, iyisin inşallah. Hayatım disiplinsiz şu anda. <laughs> Yani istediğim gibi değil tam olarak. İşte sosyallik vesaire açısından. Üretken de değilim. Ya, ama iyiyiz yani. Sen nasılsın? Senin gibi biri yoktu hiç. Alamadım kimseye onu lazım değil. Yerine koyamam, kalbim razı değil. Ben de dediğin gibiyim. Hmm. Disiplinsiz. Disiplinsiz değil mi? Lan, lan oğlum kapat. Lan oğlum ne oluyor? Kastı. Bir dakika. Lan. La oğlum. Basmıyor. Oğlum bir dakika, basmıyor bu şey. Yeniden yükle ya. Baka girdi. Ne oluyor? <laughs> Şeye basmadı. Taşlara basmadı da. Heh, şimdi basıyor. Tamam. E, bende mi? Bende. Bende bir dakika. Şunu şuraya getireyim. Veziri belki diğer taraftan çıkarım ya. Oruç tutuyor musun? O tutmuyor mu? Vallahi.
Selam aleykümselam aşkım. <laughs> Aşkım. Aleykümselam. Ah be neden? Bir dakika. Niye tutmuyor? Ne oluyor oğlum? <laughs> Oğlum bir oruç tutmuyorum dedim herkes ki. Oğlum ne oluyor lan? Niye tutmuyorsun? Çünkü oğlum bunlar zaten Allah'la benim aramda oğlum yani. Kalkıp bunu hesabını verecek değil mi yani? Ayıp ayıp. Ayıp mı? La ayıp ayıplık ne var? Bu benim Allah'la kendi aramda değil mi? Benim orucum kendime değil mi? Allah bak ya. <laughs> Lan ya. Dur ya. Dur. Bak bütün dikkatim de dağıldı. Bir dakika kaldı. <laughs> Tabii öyle. Aynen. Ee, ciddi ciddisin sandım ya. <laughs> Sağ olasın Ahmet. Haklısın tabii. Aynen. Lan oğlum şuraya basıyorum. Ha tamam. Şey yapıyor da işte hata veriyor. Neyse. Ee, şunu şuraya getireyim abi. Bir dakika kaldı zaten. Beni lafa tuttunuz. Kim takip edecek? Neyi kim takip edecek? Aleyküm. Bir dakika. Neyi kim takip edecek ya? Neler yapıyorsun hayatta, nasıl gidiyor, okuyor mu? Ha şey okumuyorum da. Vallahi hiçbir şey yapmıyorum aslında. Yani kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum yani. Öyle. Yani az önce Özge'ye de dedim yani. Ve üretken olmayan bir şekilde geçiyor şu an hayatım. Yani bakalım yaparız bir şeyler. Şuradan şahı çektik, bir şeyler yap, zaman geçiyor pozitif. Aynen ama yok yani yapacak psikolojide değilim çok şu anda. <laughs> Değilim yani. Akışa bıraktım, yapacak bir şey yok. Benim şey yapım biraz bilmiyorum, ben kendime laf geçiremiyorum çok. O yüzden kendimi kendi halime bıraktım biliyor musun?
Malum ekonomik şartlar, sen de haklısın. Yok ya, ekonomik şart değil. Ben öyle şey yapmam. Bir dakika. Ben öyle ulan oğlum bir dakika, maç bitti. Maç diye bir şey kalmadı. Bir dur ya, bir dakika bir dur abi. Bir sonra cevap vereceğim. 20 saniyem var. Oyun gelecek mi? Oyun gelecek mi mi? Yani oyunla geleceğini kazanamazsın mı diyor. Oyun gelecek mi? Belki de gelecek olur. Oyun niye gelecek olmasın? Görünmüyor parti. Yayın siyah görünüyor. Bir dakika. Bir dakika. Ha. Ben şu an maç yapıyorum arka. Bir dakika. Ekran siyah mı görünüyor? Ben onu bir kontrol edeyim. Bug'a falan girmişti. Yayını kapatıp açabilirim o zaman ben ya. Görünmüyor maçım. Bunlar hangi kafayı yaşıyor ben de anlamıyorum bazen. Ha yok. Bir dakika. Yok yok. O şey anlamda demiş. Yayın siyah. Ekran bayağıdır siyah. Ha Allah belanı. Dur ama ben şeyden gireyim tamam. Düz şey yapacağım. Ben bir bakayım şeyden, televizyondan. Kapatacağım o zaman. Büyük ihtimal yayını kapatıp tekrar açacağım. Yapacak bir şey yok. Ama bir görmek istiyorum. Nasıl siyah diye. Bir bakayım.
Ve doğrudan savcılığa gönderiliyor.
Merak etmeyin. Tamam açacağım şimdi.
Hukuksuzluklar burada da bitmiyor. İstanbul Üniversitesi'ne icazet yazılıyor.
Bir merak ettiğimden bakacağım.
İstanbul Üniversitesi İşletme
Televizyon bile kasıyor. <laughs> Merak ettim nasıl siyah diye bir bakayım ona. Aynen. Şimdi bir dakika. Ulan ben de deminden beri maçı görüyorsunuz sanıyorum, biliyor musun? Tamam. Televizyon kasıyor yalnız. Bu bir serüven. Geldim. Evet, girdim. Bir dakika.
Maçta şike mi var? Bunlar da çok tartışılır. Bakın söylüyorum, maçta şike mi var? Bunlar da çok tartışılır.
Kanal.
Gölgesi of of.
Kanala git. Canlı. Evet. Bakıyorum.
Kanala git.
Bu hakikaten simsiyah.
Canlı.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar kapatıp yenisini açıyorum.
Evet.
Oraya gelin. Bu bug'a girmiş. Yapacak bir şey yok. Evet, kapatıp yenisini bir dakika ya da şeyden olur mu lan acaba? Yok, alakası yok. Kapatıp yenisi dondum, açtım. Açtım. Bir dakika.
Bakıyorum. Kanala git. Bu hakikaten
Akışla da şey dondurmayla da alakası.
açtım. Bir dakika.
Evet, sanırım değilmiş. Tamamdır arkadaşlar, kapatıp açıyorum.
Bu hakikaten.
Gelirsin.